Evet, herkes hazır mı? Düzgün duralım. Bekleyin. Bir dakika. Bir. Hazırsak 2, 3. Merhabalar arkadaşlar. Ben Dilara Torunoğlu Selamet.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ayala Selamet, adım da Ayala.
<laughs> Memnun olduk.
Ben de Salih Selamet.
Selamet Ailesi'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz Alara?
Güzel bir video, güzel bir banyo, güzel bir doğdu güneşim.
<laughs> Doğdu güneş. <laughs> Evet, birazdan güneşi doğuracağız. Ne yapıyoruz? Bizi tanıyın videosu çekiyoruz. O zaman hepiniz hazırsanız buyurun sorulara geçelim.
O zaman birinci sorudan başlıyorum. Kaç yaşındasınız? Kaç yaşında evlendiniz?
36 yaşındayım. Salih 35 yaşında. 27-28 yaşlarındayken evlendik. Yaklaşık tam olarak 8 senedir evliyiz.
Maşallah.
<laughs> Çok oldu mu? <laughs> Çok mu geldi?
Yani çift haneleri sayılara yaklaşmışız.
Evet. Ve 4,5 yaşında da bir kızçemiz var. Şimdi yeni soruya geçelim mi?
Köpek balığı tuttu.
Tamam.
Evet, soru 2. Ne iş yapıyorsun?
Ne iş yapıyorum? Ben bilgisayar mühendisiyim. Yüksek bilgisayar mühendisiyim. Yani yüksek lisansını yapmış bir bilgisayar mühendisiyim. Aynı zamanda da doktora yapıyorum. Tez aşamasındayım.
Ben de tekstilciyim. Gömleklik kumaş üretimi yapıyoruz ve toptan satışını sağlıyoruz.
Babam gömlek satıcı, hep bak gömlek dikiyor böyle böyle.
Öyle mi?
Alara sen ne iş yapıyorsun?
Dikmiyorum aslında. Öğrenci.
Öğrenciyim.
Aferin benim kızıma.
Ben
Üçüncü soru. Evinizde neden halı yok? Vallahi çok merak ediyorum. Daha önce de sordum ama görmedim. İnşallah görürsün. Neden evinde halı yok Dilara?
<laughs> Neden halı yok? Evet biliyorum. Özellikle bizi kışın izlerken siz üşüyorsunuz. Ayaklarınız üşüyor. Farkındayım. Ancak bizim oturduğumuz evin izolasyonu gereğince yerden ısıtmalı. Yani yerler zaten çok sıcak oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama Lokum'u ne zaman izleseniz taşlarda yatar kaloriferi açtığımız zaman. Çünkü evimiz yerden ısıtmalı. Petek de var ama sıcak su boruları da yerden geçiyor. Bir de ben halı seven bir insan değilim. Farkındaysanız hepi topu 2 tane halım var. İkisi de bize düğün zamanı hediye geldi. <laughs> Baktılar ki Dilara çeyizine hiç halı almıyor.
yani lokum bizim kedimiz yani kedi.
Evet, Lokum da bizim kedimiz. O yüzden bizim halımız yok.
Dördüncü soru. Mini tanışma hikayesi.
Oo, mini.
Mini ama.
Bu var ya,
Bunu şey yapman lazım. Küçülterek anlatman lazım.
imkansız.
Şöyle bir şey yapalım. Çok küçük, direkt yazlıkta tanıştık, birbirimizin yaz aşkıydık, sonra kış aşkıydık deyip bitirelim. Ama size uzun uzun bunu anlatmak istiyorum.
Tamam. Ha, bununla alakalı video mu çekeceksin?
Farklı bir videoda. Evet. Ya çünkü ben bunu anlatmayı çok seviyorum.
Güzel. <laughs>
<laughs> 1 milyon kişiye anlatmışımdır herhalde. Salih sıkıldı belki de hep aynı hikayeyi anlatmamdan ama.
Yok canım, estağfurullah.
Çok seviyorum gerçekten tanışma hikayemizi. Yazlıkta tanıştık diyelim, bırakalım. Söz bununla ilgili size ayrı bir video çekeceğim.
Düğün videolarınızda ikinci bir dil konuşuluyordu sanki. Farsça mıydı acaba?
Evet, Farsçaydı. Arkadaşlar aslen annem İranlı. Bayağı İran, İsfahan. Hani Azeri değil, İran Türklerinden, İran'da yaşayan Türklerden değil, bayağı İranlı. Hatta annem ve babamın tanışma hikayesi de çok romantik. Bir gün onlar kabul ederse onları da YouTube kanalımıza <laughs> davet edelim.
Davet mi ederiz?
Onların tanışma hikayesi anlatırız.
Güzel. Kendi ağızlarından alalım hikayeyi.
Aynen. İkisiyle röportaj yaparız. Çok keyifli olur. Tabii kabul ederlerse. Annem İran'dan bayağı gelin gelme. Türkiye'de babamla şans eseri tanışıyorlar, evleniyorlar. Annem sonradan Türkçe öğreniyor. Hiçbir şekilde Türkçe bilmiyor. Hatta bir dipnotta kayınvalidem de Makedonya'dan gelin gelme. Yani bizim sülalede aynen.
Benzer hikayeler aslında baktığın zaman.
Bizim sülalede hem Farsça, Türkçe, Makedonca ve İngilizce konuşuluyor.
Devam.
Alara'nın artık beynini yakma ihtimalimiz çok yüksek ama her dili de yatkın olduğu için de güzel de gidiyor. <laughs>
Gel bakalım, gelecek misin?
Gelmeyeceğim.
Tamam.
Ama videoya gelmek istemiyor.
Tamam.
Tamam.
Biz devam edelim mi?
Evet. Evet, devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Alara buz patenine devam edecek mi?
Devam edeceğim. Kış geldiği zaman devam edeyim ya da başka seneye devam edeceğim.
Peki sen kaymayı seviyor musun?
Seviyor musun?
Seviyorum.
Peki başka devam etmek istediğin bir spor var mı?
Jimnastik, eski jimnastiğimi devam etmek istiyorum.
Tamam. Süpersin. Bizimle videoya devam mı yoksa aramızdan ayrılıyor musun konuk oyuncu?
Devam.
Tamam, süper.
Tamam.
O zaman devam edelim.
Evet, yeni bir soru. Alara'nın ismine nasıl karar verdiniz?
Evet, Alara'nın ismine nasıl karar verdiğimiz güzel bir soru aslında. Şöyle güzel. Alara'yı erkek hissediyordum. Neden bilmiyorum. Sanki hep oğlum olacakmış gibi bir hissiyat vardı ki kız olduğu için inanılmaz derece mutluyum. Gerçi Rabbim kız erkek fark etmez, sağlıklı olsun, vatanına milletine hayırlı bir evlat olsun ama yine de gönlüm bir tık kızdan daha yanaydı.
Kızdan yanayım.
<laughs> Çünkü çok süslemeyi, giydirmeyi, saç baş yapmayı inanılmaz seviyorum. Çok hevesim de vardı yani hani. Şükürler olsun Alara oldu ama biz öncesinde erkek olacağını düşünerekten erkek ismine karar vermiştik zaten. Erkek ismi ne olacaktı?
Bana mı soruyorsun?
Evet. <laughs>
<laughs> Toprak Mevlüt Selamet olacaktı.
Evet. Mevlüt de kayınpederimin ismi. Salih'in adı da dedesinin adı aslında. Yani böyle bir isim şeyi olacaktı.
Salih, Mevlüt, aynen Salih, Mevlüt şeklinde devretme olacaktı.
Devretme gibi diyelim.
Çok da romantik olacaktı. Ben de Toprak ismini çok seviyorum. İki isim olsun istemiştik o yüzden. Mevlüt Toprak Selamet diye. Ama sonra bir anda kız olunca bir fark ettik.
Kız isimleri araştırmaya başladık.
Hiç düşünmemişiz ama kız ismi.
Evet.
Hemen bir kitap aldık. İşte hem unisex hem kız hem erkek isimleri olan.
A'dan Z'ye kadar beğendiğimiz işte isimleri tek tek eliyorduk. İşte bir grup oluşturduk.
Aynen. Evet. Ama o grupta.
Ama işin komiği o grubun içinde Alara'nın adı yoktu.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kesinlikle 4 isme indirdik bu arada. İsimleri de hemen söyleyeyim. Hatırlıyor musun sen?
Biri Sare'ydi.
Evet.
Biri Asya'ydı.
Evet.
Biri Eylül'dü.
Evet.
Diğeri neydi?
Hira.
Ha, Hira'ydı, evet.
4 isme indirgedik. Doktorumuz da Furkan Kayabaşoğlu. Gidiyoruz her seferinde bebek selamet yazıyor şimdi dosyamıza. İsmi ne oldu diyor. Hocam diyorum hala isim belli değil. Hadi artık doğurdun doğuracaksın.
Seçme aşamasındayız falan.
İşte baby shower mı olacak? 31. haftadayım. Herkes bana isim soruyor. Hala isim belli değil diyorum. Ona göre bir şey yaptıracağız diyor. Kayınvalidem bile bayağı kızmıştı. Tulum yaptırmıştı.
Tabii.
Üstüne prenses yazdırmıştı mecburen.
Şimdi herkes heyecanlı, bir şeyler yapmak istiyor.
Ya
İsmi de bilmiyor. Bilmediğinden mütevellit kimse de bir şey yaptıramıyor.
<laughs>
Zaten en son Furkan Hoca ultimatomu koydu dedi. Önümüzdeki hafta dedi geldiğinizde kesinlikle dedi, bir ismi olsun dedi. Karar verin dedi. Biz de tamam hocam dedik, çıktık.
hatta iki ismi seçti ve yazdı.
İkisini birden yazdı.
Ya Eylül Sare, Eylül Sare slash Sare yazıyorum dedi.
Eylül'le Sare'yi.
İkisinden birini seçmiş olun dedi artık. Ben dedim hocam bir dahaki haftaya geldiğimizde <laughs> Mahmut diye bir isimle gelebiliriz falan dedim.
Netleşecek. <laughs>
O da hatta bayağı güldü ve bir dahaki haftaya gerçekten Mahmut gibi alakasız bir isimle gittik. O da şöyle oldu. Biz 4 isim seçtik ve bu isimleri de ailemizle paylaşıyoruz. Ama herkes bir şekilde bir negatif yorum yapıyor isimlerle ilgili ve bizi o isimlerden soğutuyorlar. Ama o negatif yorumları söylemeyeceğim çünkü bu isimli insanlar olabilir. Ama işte hani az çok herkes farklı bir şey söylüyordu falan. Biz de Salih'le bir türlü şey yapamadık. Hani şu kesin olsun diyemedik. Bir gün işte görümcem ben Salih işte uzanmışız televizyon izliyoruz. Birdenbire bir anda Alara olsun mu dedim adı. Aa dedi çok güzel olsun. Allah Allah falan. Hemen görümcence dedi.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Şimdi eğer erkek olursa böyle okulda bayağı çok yaramazlık yapar.
Evet, erkek olsaydı çok yaramazlık yapardım. Sanki kızsın hiç yaramazlık yapmıyorsun.
Hı hı.
<laughs> Neyse Alara olsun mu dedik. Evet olsun dedik. İşte ismin anlamına baktık. Ondan sonra birazcık araştırdık falan. Sonra bir sonraki hafta bir gittik. Doğum doktorum Furkan Hoca dedi ki Eylül mü Sare mi? Hocam Alara dedik. <laughs> Adam da çok şok oldu tabii ki, böyle bir şey beklemiyordu falan. Bilmiyorum, isminden çok memnunum. Sadece tek negatif şunu düşünüyordum. Hani Dilara, Alara çok yakın, işte çok mu megaloman, ne bu böyle çok yakın isim koymuş gibi. Ama kimseden de böyle bir yorum gelmedi. Bilmiyorum. İsim de çok hoşuma gitti Alara'nın. Ya ben çok severek koydum.
Ne, çok megaloman olsan Dilara Junior yapardın mesela.
<laughs> Ama yurt dışında olsa Dilara Junior olurdu.
<laughs> Evet.
<laughs> AJ falan.
İşin esprisi bir yana, ismiyle yaşasın.
Aynen. Bilmiyorum, ben çok sevdim yani ismini.
Ben de sevdim.
Çok da severek koydum. İsmiyle de yaşasın.
Evet, yeni bir soru. Kedi korkusu olan birisi için evde kedi beslemek.
Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, kedi korkunuz olabilir ama bunu yenebilirsiniz. Yani Lokumu da görüyorsunuz. Arada bazen tırnak atıyor, ısırıyor gibi yapıyor ama yani Rabbim hayvanları öyle güzel yaratmış. Öyle güzel yaratmış ki. Alara doğdu, küçücüktü. Lokum evdeydi. Alara'nın üstüne basmazdı.
Evet.
Öyle bir yere gider, kıvrılır, arasına girer yatardı ki yani küçücük bebeğin üstüne basmadan ilerlerdi.
Yani şunun gibi düşün. Bu çocuk bir ayağıyla buraya basıyor, diğer ayağıyla buraya basıyor. Öteki ayağını buraya attırıyor. Yani üzerinden <laughs> çok şaşırdım. <laughs>
Salih çok tatlısın ya. Bir de böyle eliyle anlatıyor. Alara'ya hamile olduğum andan itibaren bir kedi sahiplenmek istedim. Neden sahiplenmek istedim? Çünkü çocuklar hayvanla büyüdüğü zaman bir, bağışıklıkları daha çok gelişiyor. İki, sorumluluk sahibi oluyorlar, hayvan sevgileri oluyor. Yani size anlatamam. Mesela Alara'nın kocaman köpeklerden bile asla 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 korkmuyor. Neden korkmuyor? Çünkü küçücük yaştan itibaren bir kediyle büyüdü. Kız kardeşimin kocaman bir köpeği vardı. Yani biz bile diyorduk ya bir şey yapar mı? Alara çekiştiriyordu onu falan. Oysa hiç onlarla böyle muhatap olmasa belki bir çekincesi olur. Onlar Rabbin sessiz kulları. O yüzden o korkuyu yenip bence bir kedi sahibi olsanız çok güzel olabilir. Yani köpek biraz daha zor da.
Ya bu sadece kedi için değil, herhangi bir hayvanla belli bir süreden sonra artık bir bağ oluşuyor. Efendime söyleyeyim, hani evdeki bir birey gibi oluyor. Hani sadece kedi değil, bu köpek olabilir, kuş olabilir, balık olabilir.
Evet.
Baba güzel bak biraz baba.
Hayvan sahiplenin.
Çok güzel bak yani çok güzel bak.
Efendim babacığım. Tamam.
Tutuyorsun ben buradan bakıyorum.
Öyle mi? Görüyor musun beni?
<laughs>
<laughs> Tamam babacığım, güzel.
Baba güzel bak dedim mi güzel bak böyle.
İyiyim böyle, bak bakayım. Mutluluğunuzun, neşeli olmanızın sırrı ne? Seviyorum sizi.
Neşeli olmamızın sırrı bence insanın neşeli olmak istemesiyle alakalı bir şey. Yani bizim hayatımızda hiç kötü şeyler olmuyor mu? Oho, neler oluyor? Yani sadece bunu şey olarak görmeyin. Instagram'da 15 saniye, hadi artık bir dakika oldu ama ha mutlu güldüğü anları paylaşıyor.
Tabii canım.
Ay ne kadar mutlular, ne kadar neşeliler. Hiç kavga etmiyorlar, hiç ağlamıyorlar. Hiç hayatlarında sorun yok. Hiç öyle düşünmeyin. Sorun var. Sadece bende hep şöyle bir düşünce de var. Ben üzülmüyor muyum? Üzülüyorum. Ağlamıyor muyum? Ağlıyorum. Sadece ölümün çaresi yok arkadaşlar. Onun dışında her şeyin bir çaresi var. Bir de annemin hep bir lafı vardı. Ya çok her şeye ağlamamaya çalış. Boş şeylere ağlamamaya çalış. Bir gün göz pınarın kurur ve gerçekten ağlaman gereken bir şey olur. Allah korusun. Rabbim korusun. Annemiz babamıza bir şey olur. Ya ağlaman gerekir ama gözyaşında pınar, yani gözünde yaş kalmaz.
O yüzden böyle gözyaşını da her şeye harcamamak lazım. Hep pozitifleme, hep olumlama, mutlu olmaya çağrıştırma. Yani bu sabah kalktım, doğdu güneşim. <laughs> Kafayı kaldıralım, güzel bir kahvaltı. Yani hani mutlu olmaya çalışalım. Mutsuz kalkarsak bütün günümüz mutsuz geçer.
Yeni bir soru. Hamile olduğunuzu nasıl söylediniz? Eşine mi, yani bana mı? Benim aileme mi? Yoksa <laughs> Torunoğlu ailesine mi? Hangisine? Sen hepsini anlat istiyorsan.
Şimdi çok hızlı anlatacağım.
Evet.
Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Ramazan ayında hamile kaldım ve ilk adet geçeceğim zamanda tam Kadir Gecesi'ne denk geliyordu. Hani bakıyorsunuz ya ilk adet gününüz ne zaman geçiyor, ilk günü tam Kadir Gecesi'ne denk geliyor. Ve hafta sonu yalan olmasın pazar günü falan ya da cumartesi. Hatırlamıyorum. Neyse niyetliyiz. Bu arada full bütün Ramazan oruç tuttum. Hatta hamile olduğumu öğrendikten sonra da oruç tuttum. Zaten Kadir Gecesi'ydi. Doktorla konuştuk, bir şey olmaz falan demişti.
Aynen. Bana suyunu ver geç dedi.
<laughs> Sağ ol ya. Neyse uyuyorum. Sabah oldu işte saat 10-11 falan. Affedersiniz tuvalet ihtiyacım var. Ona uyandım zaten çünkü gece sahurda çok deli gibi su içtiğimiz için. Salih de uyuyor. Uyandım şimdi. Dedim ki ya test yapacağım.
Ya Allah'ım uyuyorum. Güzel bir kahvaltı, güzel bir banyo, doğdu güneşi.
İşte bu doğdu güneşim. Bu geldi bu. Bu geldi bu. Konuşturmuyor. <laughs> Dedim ki şimdi testi yapacağım.
Ya ben burada oynuyorum. Güzel bir kahvaltı, güzel bir banyo.
<laughs>
Doğdu güneşi.
Alara şu soruyu bir bitireyim ya. Çok acıktım. Pizza söyleyeceğim.
Ya ben burada uyuyorum.
Bak bak bak.
Güzel bir kahvaltı. Güzel.
Çocuğa şiddete hayır. Çocuğa şiddete hayır.
Ve hayır, evet, hayır.
Kameraya bak.
Çok, çok doğdu güneşi.
Teşekkür ederim güneşim.
Tamam.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Oh, düştün güneşim. Kaydı.
Ben buradayım.
Ala.
Güzel bir kahvaltı, güzel bir banyo.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Doğdu güneşim.
Beni dinler misin? Teşekkür ederim. Soruları bitirelim. Pizza söyleyeceğim.
Ben
Çok açım.
Az kaldı zaten.
ya.
Alara çok açım.
Bak ben de sorularımı bitireyim ya.
Alara çok açım.
Ben de acıktım.
Ben de açım.
Ve pizza söylemek istiyorum. Sen pizza istiyorsun ya.
Ben de açım. Sen pizza istiyorsun.
Hadi içeride bize bir pizza yap. Bize pizza söyleyelim. Hadi videoları bitirelim. Koş. 1, 2, 3. Koş.
Ben hemen yapayım.
Koş. Hemen yap. Evet.
Bunu baştan mı?
Hayır. Kalan yerden devam ederler.
Nereden kaldı ben hatırlamıyorum ki. Sen hatırlayabiliyor musun?
Hatırlıyorum. Şimdi doğdu güneşimizi gönderdiğimize <laughs> göre gelecek şimdi birazdan.
Tamam.
Sabah tuvalete kalktım. Dedim ki ya testi yapacağım ama bütün uykum kaçacak eğer pozitif çıkarsa. Uykum da var. Ya yapayım mı yapmayayım mı? Ama öğrenirsem de Kadir Gecesi öğrenmiş olacağım. Çok da mutlu olacağım. Yapayım dedim. Testi yaptım. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Silik ama pozitif belli yani.
Ay ben dedim buna nasıl dayanırım? Dayanamam. Şimdi Salih'i uyandırsam olmaz. Kalktım hastaneye gittim. Salih uyuyor ve farkında bile değil benim gittiğimden. Gittim hemen kan tahlili verdim. Bir saate sonuç çıkıyor zaten. Beta HCG hiç unutma. 65 çıktı. 0-5 arası. Hamile değilsin. 5'in üstüyse zaten hamilesin. 65 çıktı. Eve gelir gelmez. Aslında kafamda ne planlar var. Salih şöyle mi söylesem böyle mi söylesem ama o kadar tez canlı bir insanım ki. Salih uyuyor.
Saklamayı hiç beceremez.
Hiç beceremem.
<laughs>
Salih uyuyor ve Salih uyandırdım. Salih, Salih kalk dedim. Efendim dedi. Direkt eline testi verdim. Salih de uyuyor böyle. Bu ne ya dedi. Anlat o anı, sen anlat. <laughs> Hala o kadar komik ki. Anlatmak ister misin?
Yok, sen devam et. Sen iyi anlatıyorsun.
Bana diyor ki <laughs> bu ne ya dedi. Dedim bir bak. 0-4 haftalık mı? Hamile misin? Evet dedim. Bana bakıyor neredeyim falan, burası dünya mı? Hamile misin dedi. Evet dedim, bir bak dedim. Tabii o bana sarıldı ağlamaya başladı. Ben ona sarıldım ağlamaya başladım. Testi gösteriyorum. Sen hastaneye mi gittin? Ne zaman gittin? Şimdi mi gittin falan filan bilmem ne. Daha ayılamadan <laughs> oruçlu oruçlu adamın eline testi vermişim yani. Neyse sarıldık, mutlu olduk falan. O gün de babamın doğum günü. Hiç unutmuyorum, 21 Haziran ve Kadir Gecesi ve babamlara iftara davetliyiz. Babamlara giderken söyleyelim dedik hani ilk oraya gitmişken falan. Testi zaten babama hediye olarak verdik.
Hmm.
Zaten direkt anladı. Hemen başladı bütün Torunoğlu ailesi olarak ağlamaya falan filan böyle. Onun da videoları var. Bu arada herkesin videosunu çektim. Bu arada ilk anneme söyledim. <laughs> Annem bana bir güzel tokat attı. Onlar da adetmiş bu tarz şeylerde tokat atmak falan. Ağlaşmak, mağlaşmak. Sonra dedik ki kayınvalidemlere farklı bir şey yapalım. Bu sefer biraz dayanalım. Onları Ramazan bayramında yazlıkta göreceğiz. Görümcem, kayınpederim ve kayınvalideme bir sürpriz yapalım. Ne yapalım, ne yapalım? Fikir de annemden çıktı. 3 tane patik aldık. Bir tanesi beyaz, bir tanesi pembe, bir tanesi de mavi. Çünkü bir cinsiyet bilmiyoruz. Aynı şekilde paket, aynı şekilde torbalara koyduk. Hepinize de dedik hediye aldık.
Hmm.
Salih de videolarını çekiyor onların ama aynı anda açacaksınız dedik. Aynı anda açtılar. <laughs> Tabii bir şoklar. Hamile mi falan kendi aralarında konuşuyorlar. Bana bakıyorlar falan. Sonra tabii ki yine bir çıldırma, bir mutlu.
İlk annem mi şey yapmıştı, ablam mı?
Annen ablana dedi ki Makedonca hamile mi dedi.
Annem mi? Hamile mi dedi? O da evet falan.
O da dedi ki galiba hamile dedi. Ama onlar Makedonca konuşuyorlar orada.
Sonra çarşı pazar karıştı.
Sonra çarşı pazar <laughs> karıştı aynen.
<laughs>
Sevinçler mevinçler ama kayınpederim böyle <laughs> bu ne ya ne oluyor falan bir anda o idrak edemedi patik olayından falan. Sonra bir çok mutlu olduk falan böyle. Öyle yani. Güzel bir şey oldu.
Güzel anlar.
Ama bir daha hamile olsam Salih'e farklı bir şekilde pislik yaparım <laughs> yani.
Hmm.
Direkt öyle yapmayacağım. Direkt eline kağıdı verdim.
Ne yaparsın mesela?
Aslında ben daha hamile kalmadan önce sana planım bir yere yemeğe gidip bir kutunun içerisinde sana bir patik hediye etmekti.
Hmm.
Yani kutuyu hediye olarak açacaktın, sana hediye aldım falan diyecektim. Açacaktım, patiği görecektim. Böyle eline sabahın köründe uykulu uykulu. Bir testi tutuşturmayacaktım yani.
<laughs> Neyse böyle daha şey oldu. Daha güzel oldu.
Bu arada onların da videosu var.
Ye Yeni soruya geçelim mi?
<laughs> Evet.
Nasıl bu kadar sabırlı ve enerjik dolu olabiliyorsun? Bunun formülünü verir misin?
Ya formülde yok aslında da çok fazla sabır <laughs> çekiyorum içimden. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Mesela geçen gün Alara bir yerde yine bir sinirlendi. Ve ben Alara'ya bağırmadan onu sakinleştirmeye çalışıyorum. Tuvalete götürdüm, elini yüzünü yıkadım. Tuvaletin içinde de bir teyze var. Çıktı bana dedi ki ya bravo, gerçekten çocuğa hiç bağırmadan bir şekilde sakinleştirmeye çalıştın. Dedim bağırsam ne olacak? O şu an sinirli. Sinirli bir insana. Teşekkür ederim aşkım. Bize kahve yapmış. Bak bak bak. <laughs> Gel buraya.
Pizzayı da getireceğim.
Teşekkür ederim. Sinirli bir insana sizce bağırarak onu sakinleştirebilir misiniz?
Teşekkürler.
Gerçekten içme.
Hayır. Tamam, içmiyor.
Musluktan doldurdum.
Musluktan doldurdu. Gerçekten içmiyor.
Şakacıktan mı yaptın?
Yani o yüzden elimizden geldiğince pozitif olmaya çalışıyoruz. Yeni soru.
Alara planlanarak gelen bir bebiş mi?
Evet, planlanarak geldi. Yani şöyle <laughs> sürpriz olmadı.
Sürpriz olmadı.
Yani evet.
Çocuk sahibi olmak istiyorduk. Yeni bir soru. Kaç yabancı dil biliyorsunuz? Nasıl ilerlettiniz İngilizce? Hakkında nasıl ilerletebiliriz?
Türkçe, İngilizce, Farsça, çok az biraz Almanca, çok az biraz Makedonca. Onlara hiç saymam çünkü kendimi kurtaracak kadar konuşabiliyorum.
Kelimeler falan.
Aynen, hani cümlede işte kahve alabilir miyim, kaç para, nasıl gidebilirim tarzında sorular. Çok da söylediği her şeyi de anlamıyorum. Ama dili çok severim. Dil öğrenmeyi çok severim. İngilizce'de ben liseyi ve üniversiteyi %100 İngilizce okudum. Yurt dışında bayağı zaman geçirdim. İşte Amerika'ya Work and Travel'a gittim. Avrupa'da Interrail'la gezdim. Bir de yabancı birileriyle konuşmayı, muhabbet etmeyi çok severim. Farsça'da da zaten annemden gelen bir olay.
Ben de Türkçenin yanında Makedonca ve İngilizce biliyorum. Makedonca haliyle aileden gelen yazları Makedonya'ya gidiyorduk. Bütün herkes Makedonca konuşuyordu. Kulak dolguluğundan öğrendim. İngilizceyi de işte kursa gittik. Okullarda gösterdiler. Onun haricinde oyun oynamayı seviyorum. Oyunda böyle yabancı arkadaşlar oluyordu. Onlarla iletişime kurarken falan derken gelişti. Yeni bir soru. Alara kaç doğumlu?
2018 doğumlu.
Hemen yenisine geçiyorum.
Mart 2018.
Alara'nın gerek ev gerek dışarı eğitim için anlaşmazlık oldu mu Salih Bey'le?
Şöyle anlaşmazlığımız olmuyor. Eğitimle ilgili olaylarda ben çok fazla eğitimle ilgilendiğim için, araştırmacı gazeteci olduğum için, çok sık dokuyup incelediğim için, inceleyip sık dokuduğum için genelde bu tarz şeyleri Salih bana yap diyor. Ama ben de Salih'i hiçbir zaman ekarte edip kafama göre bir şey yapmıyorum. Mutlaka danışıklı dövüş oluyor. Atıyorum ben giderim, okullarla birebir görüşürüm, bir sürü yerle konuşurum, ederim, elerim. Sonra da Salih'e derim ki bak bunlar, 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 bunun böyle artısı var, böyle eksisi var, böyle artısı var, böyle eksisi var. Gel istersen beraber bakalım derim. Sonra birlikte ortak karar veririz.
Anne babalık çok güzel ama hepimizin zorlandığı noktalar oluyor. Sizi Alara'da en çok zorlayan huy nedir?
Anne nerede?
Kesinlikle siniri.
Yani beni siniri. Sinirli bir çocuk. Onu çözmemiz lazım.
Bir de sabır konusunda biraz problemlerimiz var.
Aynen. Aynen. Yani sinir de şöyle birdenbire en ufak bir şeyde bir sinirlenip olayı, ortamı bayağı büyük bir sinirleniyor. Yani çok küçücük bir şeyde çok büyük sinirleniyor. <laughs> Çok büyük bir olay olmuş gibi. Geçen gün sinirlendiği konuyu söylüyorum. Bir hareket yapmış ve o hareketine Salih gülmemiş. Neden gülmemiş? Gülmesi gerekiyormuş. Gülünmesi gereken bir hareket yapmış. Bunun için <laughs> bayağı bir sinirlendi. Bunu çözmeye çalışıyoruz şu aralar. <laughs>
Mesela ne yaptık? Dedik ki işte insanlar espri yapabilir ama her söylenen her insana komik gelmeyebilir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Mesela bunun gibi farklı problemler olduğunu konuşarak halletmeye çalışıyoruz.
Evet.
Her çocuk farklıdır. Her çocuktaki huylar farklı olabilir.
Aynen.
Biz de kendimizce bir şeyler geliştirmeye çalışıyoruz bu konuyla alakalı.
Evet. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Kırmızı oyun çok güzel. Ben burada yatıyorum. Çok güzel bir kahvaltı. Çok güzel bir banyo. Doldu güneşim.
<laughs> Güneşinizi doğurmayı unutmayın.
Anne, benim güneşim doğdu.
Kanalımıza abone olun. Bir daha Alara'yla böyle oturup muhabbetli video çeker miyiz? Emin değiliz.
Ama ben burada uyuyorum.
Hepinizi seviyoruz.
İyi günler, teşekkür ederiz.
Ben burada uyuyorum. Güzel bir kahvaltı. Güzel bir banyo. Doğdu güneşim.
<laughs> Hepinize teşekkür ederiz.
Biraz güzel bir kahvaltı.
Görüşürüz. Bye bye.
Güzel bir banyo. Doğdu güneşim hadi. Bitti.